Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle sürpriz yumurta oyunu oynayacağız. Yumurtalarımızın içerisinde çok sürprizli şeyler var. Kızlar taş kağıt makas yapacaklar. Ve oyunumuz başlıyor. Hazır mısınız?
Evet.
Başlayın kızlar.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Seç bakalım Tuana. İlk Tuana seçiyor.
Ben bunu istiyorum.
Şansına ne çıkacak peki? Ne çıktı?
Böyle fıstıklar çıktı arkadaşlar.
Hmm, güzel mi tadı?
Hı hı.
Tamam. Tekrar bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Tuana ikinciyi seçiyor. Şanslı bugün. Seç bakalım.
Bunu istiyorum.
Peki.
Şeker çıktı.
Şanslı günündesin. Tekrar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Tuana üçüncüyü seçiyor.
Arkadaşlar bugün çıkış çok şanslı günümde.
Evet.
Arkadaşlar kolalı şeker çıktı.
Güzel.
Şöyle hemen şöyle şöyle. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Hı?
Tanem bu kadar da şanssızlık olmaz.
Arkadaşlar taneme şans vermeye çalışıyorum da yok. dört elli. Limonlu çıktı arkadaşlar.
Kaç tane şekerin oldu Tuana?
üç.
Bütün şekerleri topladın neredeyse. Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Hmm, tanemde sıra.
Şansına. Ben, ben en sevdiğim rengi alıyorum.
Tamam.
alıyorum. Limon.
Tanem şansına limon mu çıktı?
Şimdi ben bunu ağzıma mı sıkacağım?
Evet, bir tane. Oyunumuzun kuralı bu. Çünkü çok sürprizli bir yumurta oynuyoruz.
Arkadaşlar bana her şeyden çıktı. Yani her güzellerden çıktı.
<laughs>
Değil mi?
Tanem ilk hakkında büyük bir şanssızlığa uğradın.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Tanem ikinci.
Sarı.
Ne çıkacak?
Hafif bu. Zeytin.
Zeytin.
Arkadaşlar zeytini yıkmadık hemen.
Tuana zeytini sevmiyor. Tanem seviyor ama.
Başka zeytin var mı dedi? Taş, kağıt, makas.
Evet. Tanem üçüncüyü seçiyorsun. Güzel bir tane seç. Şöyle odaklan.
Sanki bu mavide güzel bir şey var gibi.
Bak bakalım ne çıkacak.
Şeker.
Huu. İlk şekerini buldun.
Arkadaşlar hem de kolalı.
Güzel.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yok yok.
Tuana'nın şansı Tanem'e döndü. Bakalım.
Şu turuncu.
Ne çıktı?
Havuç.
Havuç mu çıktı?
Taş, kağıt, makas.
Tuana'da sıra.
Arkadaşlar annem pembeyi seçmesini bekledim. Seçmediği için ben de artık aldım ve kolalı şeker çıktı arkadaşlar.
Tuana dört şekeri kaptı.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Gene Tuana'da.
Ben bir tane mavi şeker.
Son üç yumurtamız kaldı. Hatta son iki yumurtamız kaldı.
Yine kolalı şeker çıktı.
Tuana bütün şekerleri topladı arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Mandalina.
Hadi bakalım.
Ağır bir şey ya.
Çok sürprizli yumurtalar bunlar.
Mandalina. Mandalina.
Mandalina mı çıktı?
Taş, kağıt, makas.
Tuana son yumurtayı açıyorsun. Heyecanlı mısın? Ne çıktı?
Ben bunu yemesem.
Domates.
Bakalım.
Yemek zorunda mıyım?
Evet, oyunumuzun kuralı bu. Yemek zorundasın. Bir tane ısıracaksın, olmaz.
Ya.
Hadi bakalım Tuana, ısır domatesi. Tamam, Tuana domatesi çok sevmiyor arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.